Allah'a şükürler olsun ki sana bir şey olmadı canım.
Ya olsaydı? Allah'ın izniyle Alya ucuz atlattı. Keza ben de öyle. Ondan önce mutfağa ben giriyordum anne. Allah'tan o sıra Saif geldi de odaya çıkmak zorunda kaldım. Yoksa yerinde ben olacaktım. Alya, Zain gelip seni kurtardı. Beni kim kurtaracaktı peki?
Sen neden bahsediyorsun Şaziye? Fahat yardımına koşar seni kurtarırdı. Biliyorsun o seni çok seviyor. Bunu da geçen gün bir kere daha ortaya koydu. Haksız mıyım Fahat? Bugün kurtulmuş olabilirsin Şaziye ama sana artık bu evde asla huzur vermeyeceğim.
Gidelim. Alya da biraz dinlensin. Buna ihtiyaç var. Herkes çıksın.
Zain, imzalayacağın evrakları getirdim. Salona bıraktım. İmzalamayı unutma, bu önemli.
Sağ ol.
Ne demek? Bu benim işim. Ona çok iyi bak.
Sağ ol Rehan.
Allah'a ısmarladım.
Güle güle.
Dur.
Dua etmeyi daha yeni öğrendim ama kabul edildiler. İftar yemeği hazırlamak yok artık, tamam mı?
Zain, böyle kazalar her gün olmuyor. Önemli değil.
Hayır, önemli. Ben hapşırdığım zaman bile sen tedirgin hissediyorsun değil mi? Peki ya ben? Ne yani, bu hakka bir tek sen mi sahipsin? Bak canım, o dolap üstüne düşmeseydi ne olurdu bilmiyorum.
Merak etme. Benden o kadar kolay kurtulamazsın.
Çok komik.
Abla, sana ılık süt getirdim. Enişte. Annemin duaları ablama iyi geldi. Onun için yine Kur'an okumasını isteyeceğim.
Sahi mi?
Evet.
Dur, nereye gidiyorsun?
Bhopal'e.
Bhopal'e mi gidiyorsun?
Ben değil. Hep birlikte gidiyoruz. Telefonda dua etmesine gerek yok. Oraya gider karşısında oturursun, o da seni bir güzel okur üfler. Hem yapacak önemli bir işimiz var. Ayat, Rizvan'a haber ver, bir valiz hazırlasın. Halamla eniştemin rızasını almaya gidiyoruz. Tamam mı canım?
Aa, Zain, ailemle konuşmadan önce Nefise yengeyle konuşmamız daha doğru olmaz mı? Ne de olsa o Rizvan'ın ablası. Ve Rizvan'dan başka hiç kimsesi yok. Bence önce onun fikrini almak zorundayız. Ne dersin? Bunu nasıl karşılar bilmiyorum. Onaylar mı hiç emin değilim. Aslına bakarsan Nefise yengeyle konuşmak yetmez. Bunu annenle de konuşmak zorundayız. Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum da benimle olmak sana gerçekten yaramış. İyice akıl küpü oldun.
Öyle mi? Benimle dalga geçsen.
Tamam şaka yaptım. Her gece sabah 4'e kadar eğlenir. 5 gibi yorgun argın eve gelir. Sen hala orada mısın? Git uyusana.
Peki ne iş yaptığını sorabilir miyim?
İş mi? O milyonlarla oynar sadece. Onda ancak risk yüksek olduğu zaman. Evet. Ama çok şanslı bir adamdır. Gerçekten çok kısmetlidir. O yüzden nadiren kaybeder. Bana kalırsa Ayat'la evlenir evlenmez yine eski hayatına geri dönecektir. Yoksa keyfi kaçar.
Ayat evleniyor mu?
Buraya onu istemeye geldik enişte.
Ay, yeter ama neler söylüyorsun? Baba, yani enişte hala ufak bir ihracat şirketim var. Allah'a şükür işlerim çok iyi ve ben 6 saat uyuyorum. Dindar biriyimdir, çalışkanımdır. Asla yanlış işlere bulaşmam, kul hakkı yemem. Evet, eskiden barlara giderdim. Yani hala gidiyorum ama gece kulüplerine adımımı atmam. Hayatı çok seviyorum ve onu mutlu etmek için her şeyi yapacağıma söz veriyorum.
Hayır. Hayatı öyle biriyle nasıl evlendiririz? Bu benim aklımdan bile geçmez. Hayat öyle biriyle asla evlenemez. Bunun gibi biriyle. Bu çocukla. Bunun gibi düzgün, iyi bir çocukla olur. O tam bizim haylaz kızımıza göre. <laughs> Canım benim. <laughs> Zain oğlum, çok haklısın. Rizvan belli ki hayatı çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Onu bağrımıza basmaya hazırız. Nasıl iyi oynadım değil mi?
Bari deodorant sıksaydın.
Görürsün sen. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Teşekkür ederim.
Senin için yapmayacağım şey yok canım.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Aa, benim ufak bir ricam var. Nişan töreninin bizim evde olmasını istiyorum. Villada.
Bilmem ki ne desem.
Hala enişte, annem için bir mahsuru olmaz. Söz veriyorum.
Tamam. Madem öyle, neden olmasın? Bu iyi çocuk için her yere gitmeye hazırız.
Bu çok kutlu bir olay. Allah rızası için camiye gitmek gerekir. Hem bugün cuma akşamı. Yenge sen de bizimle gelsene.
Bakın şöyle yapalım. Siz camiye gidin, ben anneyle biraz sohbet edeyim.
Tamam.
Bir dilek gerçek olduğu zaman ipi bağlandığı yerden çözmek ve bir sonraki dilek için yeniden bağlamak gerekirmiş derler.
Bir sonraki mi?
Sen bunu hep tek başına yaptın Alya. Bu defa birlikte yapalım.
Yüce Allah dileğimi yerine getirdiği için ona olan inancım kat be kat arttı.
Enişte, Alya'nın hep burada dilek tuttuğunu biliyor muydun? Burayı çok kutsal kabul eder. Sınav zamanı olsun, projeleri olsun, yarışmalar olsun her defasında buraya gelir. Beyaz atlı prensi için de burada dilek tutmuş, ip bağlamıştı.
Peki dileğin kabul oldu mu? Beyaz atlı prensine kavuştun mu? Onu buldun mu? Bu sessizliğe ne kabul etmeliyim? Evet mi, hayır mı?
Anlat abla.
Allah'ın bana gönderdiği erkek umarım dünyanın en iyi adamı olur.
Hayat, biz de bir dilek ipi bağlayalım.
Tamam.
Bir dilek gerçek olduğu zaman ipi bağlandığı yerden çözmek ve bir sonraki dilek için yeniden bağlamak gerekirmiş.
Bir sonraki mi?
Sen bunu hep tek başına yaptın Alya. Bu defa birlikte yapalım. Bu bağladığımız iplikle ilişkimiz daha da güçlenecek.
Bundan sonra hiçbir sorunun ve hiç kimsenin
aramıza girmesine izin vermeyeceğiz.
Kötülük bizden uzak olsun. Sevgimiz asla eksilmesin.
Ne oldu? Hani dilek ipi bağlayacaktınız? İpten çok gözleriniz bağlanmış sizin.
Abla, enişte, siz ne zaman geldiniz? Biz de burada sizi bekliyorduk.
Evet sahi nerede kaldınız?
Gidelim mi?
Olur, gidelim.
Allah, bir dileğim daha var. Dayımın bir an önce iyileşmesine yardım et.
Aa, merhaba Alya.
Kerim Bey, siz, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam kızım. Bombay'den ne zaman döndün?
Bunu boş verin. Siz ayağa kalkmışsınız.
Buna inanamayacaksın kızım. Yıllardır yatağa bağlı yaşayan adam bugün burada karşında duruyor.
Allah'a şükürler olsun. Ama bu nasıl oldu Kerim Bey?
Ben Yüce Allah'ın bana cennetinden bir melek gönderdiğini farz ediyorum. Doktor kılığında bir melek bu. Mükemmel bir insan. Önce nabza bakıyor, sonra tedavi ediyor. Aslında hastalığa teşhis koyması için bir bakışı yetiyor. Sonra da tedavi ediyor. Ben iyileşmemi ona borçluyum.
Sahi mi? Allah'a şükürler olsun ki sizinle karşılaştım. Belki haberiniz vardır. Dayım da kötü bir kaza geçirdi.
Haberim var. Başına gelenleri biliyorum kızım.
Rica etsem beni o doktora götürür müsünüz? Dayımın ona çok ihtiyacı var.
Elbette sizi görüştürürüm. Doktorun telefon numarası evimde ama eve döner dönmez ilk işim onu aramak olacak.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Allah'ın izniyle dayım bayrama kadar iyileşmiş ve ayağa kalkmış olur. Zain çok mutlu olacak. Ben bu umudunun kabul görmesini çok istiyorum. Bunun için duacıyım Yüce Allah'ım. Biz de yarın Bombay'a geri dönüyoruz. Bana adresini ve telefon numarasını verin olur mu? Bir saniye kalem kağıt alayım. Tamam, söyleyin. Allah sizden razı olsun Kerim amca. Sağ olun. Hayırlı iftarlar. Bu adres bana çok tanıdık geliyor.
Ah, Alya! Nerede bu? Alya!
Oo, ne oldu?
Aa, enişte, Alya'nın nereye gittiğini biliyor musun? Sesleniyorum ama cevap vermiyor.
Biliyorum.
Nerede?
Kalbinde tabii. Nerede olacak? Ne tuhaf çocuksun.
Ama enişte bekle biraz, dur! Bhopal'de bakmadığım yer kalmadı. Ama sen buradaymışsın.
Dolunay'ı Bhopal'de seyretmeyi özlemişim. O yüzden terasa çıkayım dedim.
Öyle mi? Bhopal'den bakınca özel bir tarafı mı var?
Bilmek istiyor musun?
Haklıymışsın. Ay Bhopal'den bir başka güzel görünüyor.
Bombay'da insanların genelde pek vakti olmuyor. Güzelliğini seyretmeye ayıracak vakitleri yok.
Vakit bulsalar bile aldırış eden yok. İnsanlar orada başka şeylerle meşgul.
Zaten binalar yüzünden pek seçilmiyor ama öyle bile olsa ben arada bahçeden izliyorum. Sisler ardında bile olsa orada olduğunu bilmek bana huzur veriyor.
Ayın güzelliği bile senin güzelliğin yanında sönük kalıyor sanki. Benim dolunayım sensin prensesim. Eğer izin verirsen seninle bir şey konuşmak istiyorum.
İzin verirsen mi? İznimi almana ne gerek var ki?
Bunu aklından bile geçirme. Bizim aşka olan susuzluğumuz dinmedi.
Erkeklerin hepsi böyledir. Kalbini çalana kadar çok iyidirler. Ama sen kalbini kaptırınca aşk biter, ortada bir şey kalmaz. Zain, ben...
Biliyorum. Ama şakayla bile olsa söyleme.
Özür dilerim. Bir daha söyleme. Zain, anneme ve babama nişanı Bombay'da yapma sözü verdin ama yengem Hayat ve Rizvan'ın nişan törenine ev sahipliği yapmayı kabul edecek mi?
Bak prensesim, sen benim ne kadar becerikli olduğumu bilmiyorsun. Annemi ikna etmek bu kadar kolay. Bana hayır demeyecektir. Bekle ve gör.
Zain,
<clears throat> Anne?
Bhopal seyahati nasıl
İşk